Bahçemden hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Bugün dedim kış bahçemi çekeyim. Bahçemde neler var, neler yok. Bir size göstereyim dedim arkadaşlar. Bahçemin lahanalarından başlıyorum. Biraz sülükler falan yemiş lahanaları. Kuş, kuş otları büyümüş arkadaşlar. Bunlar yeniyor. Salatası da oluyor bunların, limonlu, yağlı. Biz buna kuş otu deriz. Siz biliyor musunuz bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle güzel. Ben bunları toplayacağım. Biraz daha büyüsünler. Çok güzel olmuşlar. Lahanalar böyle. Yaza bunlar çok güzel büyür. Şu anda ilaçlamak gerekiyor. Biraz şey olmuş arkadaşlar. Böyle böcek de gelmiş üstlerine. İlaçlanması gerekiyor. Böyle yeşillik olmuş. Çimenlenmiş bahçem. Burada çileklerimiz var. Çilekler çiçek değil ama olacak mı çilek bilmiyorum arkadaşlar. Böyle lahanalarım var. Şeftali ağacımız. İncir ağacımızın yaprakları hiç kalmadı. Kışa girdiğimiz için. Dün yağmur yağdı, ıslak biraz yerler. Size böyle yeşillik göstereyim arkadaşlar. Ben yeşilliği çok seviyorum. Siz de seversiniz inşallah. Şimdi öbür evin kenarındaki bahçeme gidiyorum. Orada neler var bakalım. Böyle merdiven yaptık çamur olmasın diye buraları. Çamurda gelemiyordum bahçeme. Tahta koyduk. Şu an ayakkabılarım hiç çamur olmadı. Tahta koyduğumuz için.
Burada lahana fidesi falan var arkadaşlar. Bunları da hep bak tırtıl yemiş arkadaşlar. Ya sülük yiyor ya tırtıl yiyor, yani ikisinden biri. Burada pırasalarım var. Pırasalarım şunlar daha çok büyümüş. Şu biraz yağmurdan herhalde az boynunu bükmüş. Böyle. Burada ne var? Buraya da soğan diktim. Yeşil soğan olacak. Soğanlarım var. Burada kıvırcık var. Bu kenarındaki tahtaları da kediler giriyor arkadaşlar. Hep kediler hiçbir şey bırakmıyor. Eşiyorlar. Zarar veriyorlar. Onun için ben de kenarına onları yaptım ama yine de kedi girmiş yani. Yeterli olmamış o tahtalar. Böyle. Şimdi evimizin önündeki bahçeye gidiyoruz. Her tarafta bahçemiz var. Çok şükür. Böyle tahtadan otantik merdivenimiz var. Tahta merdiven. Çıkıyoruz tahta merdivenden. Evin önündeki bahçeye gidiyorum. Orayı da göstereyim size. Bugün hava güzel arkadaşlar İstanbul'da. Dün yağmurluydu. Buraya maydanoz fideledim. Maydanozlarım. Böyle. Burası kıvırcık yine. Kıvırcık fideledim buraya. Burada lahanam var yine. Ama bak bunu da sülükler yemiş. İyileri de var da sülüklerin yediği de var yani arkadaşlar. Şu pazı. Pazımız iyi duruyor. Lahanalarım.
Üstünde yağmur suları duruyor. Yağmur yağdı ya dün. Yağmur damlacıkları böyle duruyor. Nereye? Ela'yı dışarı mı çıkarıyor? Ela'yı dışarı mı çıkarıyorsun? Ela nereye gidiyorsun? Ben de bahçemizi çekiyorum böyle arkadaşlarıma. Kış bahçemiz. Ela, sen de çekeyim mi?
Hayırdır?
Cici kız. Pamuk gibi bir görsünler seni şöyle arkadaşlarım. Şuraya da çöp gelmiş. Paket. Üzüm ağacımız da böyle yapraklarını bayağı döktü arkadaşlar. Bahçemiz bu kadar. Yaza inşallah daha çok bahçemiz olur. Sularımız olursa, barajlarımızda kar yağarsa, bahçe kar yağmazsa, sularımız olmazsa bahçe yapmayı yaza çok düşünmüyorum arkadaşlar. Birazcık yaparım yani. Hepsini ekmem bahçemi. Çünkü barajda su olmayınca bahçe su istiyor, sulamak istiyor. Sulamayınca olmuyor. Ben de sulayınca barajda sular bitiyor diye psikolojim bozuluyor o zaman. O yüzden inşallah çok kar yağar da, yağmur yağar da barajlarımız dolar arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma destek verirseniz sevinirim. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı büyütelim. Size kış bahçemi çektim arkadaşlar. Benim kış bahçem böyle. İnşallah beğenirsiniz, destek verirsiniz arkadaşınıza, ablanıza. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenileri, yorumları, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun sizden. Hoşça kalın.
Ben yürüyüşe geldim arkadaşlar. Biraz yürüyüş yapayım dedim. Sonra da torunumu okuldan alıp gideceğim Elif'imi. Okul saatine, çıkış saatine kadar yürüyüş yapayım dedim. Kuşlar konmuş böyle. Bir sürü kuş arkadaşlar. Çok güzel manzara. Ağaç yaprakları sarardı. Kışa girdik. Yürüyüşe devam arkadaşlar. Güzel manzara eşliğinde böyle. Yürüyüş alanımız çok güzel. Burayı yapanlardan Allah razı olsun. Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Kanalıma destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Kanalımız büyüsün. Böyle çardaklarımız var. Bol yeşillik.